Kritika, git de bak ay görünüyor mu?
Evet. Tamam.
Hemen döneceğim.
Tamam. Aa, Akşay benimle gelir misin?
Hayır, istersen sen git canım.
Pekala.
Raki Karan'ın babaannesiyle konuşuyor. Onunla Karan ve Preeta'nın evliliği hakkında konuşmam gerekecek. Yoksa Srishti bana çok kızabilir.
Samir, Samir.
Ne?
Ne oldu? Neden tavır yapıyorsun?
Dinle, seninle konuşacak halde değilim, tamam mı? Kaybedecek zamanım yok benim.
Bekle bekle. Ne oldu? Neden? Ne işin varmış ha? Yoksa meşgul müsün?
Spora gideceğim.
Bu giysiyle mi <laughs> gideceksin yani?
İşte bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum Srishti. Hoşça kal.
Tamam tamam, üzgünüm. Seninle bir daha dalga geçmeyeceğim.
Bırak elimi.
İyi tamam. Ne yaparsan yap aman.
Seninle artık hiç konuşasım gelmiyor. Çünkü çok kabasın Srishti. Hem de inanılmaz derecede.
Ben o kadar kötü biri miyim? Yani beni hiç sevmiyor musun? O kadar mı kötüyüm?
Ah, yine duygu sömürüsü. Yok, benim demek istediğim o değildi aslında. E, biraz yaramazsın. Hatta biraz değil, bayağı. Hiç sonunu düşünmeden laflar ediyorsun. Sonra da üzülüyorsun.
Biliyor musun? Bazen seni çok garip buluyorum.
Ee, nasıl yani?
Yani bazen. Ama bazen de çok sevimli buluyorum.
<laughs> E, teşekkür ederim ama ben sevimli değilim, anladın mı beni? Çekiciyim. E, şunlara baksana.
Evet ama bunu herkes yapabilir. Bu arada bunları yapmak için ilaçlar kullandığını gayet iyi biliyorum.
Hey, ilaç falan kullanmıyorum. Hepsi doğal, anladın mı? Hepsini kendim yaptım.
Ne kadar kaldırıyorsun? Yarım kilo falan mı? Neymiş, ağırlık kaldırıyormuş. Ay ne kadar da komik.
Ne biliyorsun? Hiç gördün mü?
Öyle mi? Benim gibi bir insanı kaldıramazsın değil mi? Söylesene.
Aman tanrım. Neden bu aptalla tartışıyorum?
Bana yalan söyleyebilirsin. iki yüz veya beş yüz kilo bunun hiçbir önemi yok. Ama beni kaldıramazsın. Boşa konuşma yani, tamam mı? Boşuna konuşma. Spor salonuna gidiyorum. Ağırlık kaldırıyorum. Hiç öyle görünmüyorsun ama. Ay! Anneciğim! Ah! Herkes birini bir dakika kaldırabilir canım.
Öyle mi?
Hı hı.
Seni uzun süre taşıyabilirim.
Öyle mi?
Evet. <clears throat>
Bakalım.
Na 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 pa pa ra pa.
E, ne yapıyorsun?
Ben sadece senin gücünü test ediyorum. Maço bir adam olduğunu söylememiş miydin? Ha?
Hadi ya. E,
Na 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 na. Ah! Ay! Ah! Sen kaybettin ve ben kazandım. Anladın mı?
Samir,
e, efendim.
ne yapıyorsun?
E, salona gidecektim de.
Bu giysiyle mi? Çalışmayı ne kadar sevdiğini biliyorum. Git ve ayın görünüp görünmediğini kontrol et. Herkes acıktı, hadi.
E, tamam.
Çabuk. Bana haber verirsin.
Çok acıttı. Ona bir ders vereceğim. Aptal adam. Ablam nerede? Ufaklık. Onun senden neden aya göz kulak olmanı istediğini biliyor musun acaba?
Al işte yine başladı.
Konuşmak istemiyor musun yoksa? İyi tamam o zaman. Gidiyorum ben de.
Evet, lütfen bir kere dediğini yap ve git lütfen, yalvarırım. Hadi gitsene. Ne bekliyorsun? Git hadi git.
Neden bana kaba davranıyorsun ama ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Yani yakın arkadaş değiliz ama yine de arkadaşız değil mi Samir ha?
E bir dakika, bir dakika. E bir süre önce bana hakaret ediyordun. Birdenbire ne oldu? E şimdi ne yapacaksın peki?
Hayır, hiçbir şey yapmayacağım, korkma. Gerçeği söylemek gerekirse birkaç dakika öncesine kadar senden nefret ediyordum Samir. Ama bilmiyorum, birdenbire şunu fark ettim işte. Sürekli kavga etmek hiç iyi bir şey değil. Sonu kötü biter biliyorsun değil mi? Ayrıca savaşarak bir şey kazanılmaz bence.
<laughs> Bak sana ne diyeceğim. Senden tam çorbacı olur biliyor musun? Çünkü lafı çok iyi karıştırıyorsun. Ne söylemek istiyorsan söyle hadi.
Tamam iyi. Hiç Humapke filmini gördün mü ha?
E, evet, ne olmuş?
Filmde olanların bizim hayatımızda da olacağını bilmen lazım. Aynısı bize de oluyor Samir. Şu anda tüylerim diken diken oldu.
Acaba kendisinin Madhuri ve benim Salmanan olduğumu falan mı düşünüyor?
Ablam çok yakında gelin olacak. Maalesef ona saygılı davranmak zorundayım. Yakında akraba olacağız. Bu ev ablamın kayınvalidesinin evi olacak.
N- neden puzzle'larını kontrol ediyorsun acaba?
Salman'a benzediğimi söyledin. Salman Han. Hani o filmdeki Salman Han. Açıkçası senden hoşlanmıyorum. Sana karşı bir ilgim yok. Benim Madhurim olamazsın. Üzgünüm.
Aha, bir dakika, bir dakika. Seninle ilgilendiğimi kim söyledi acaba?
Unuttun mu?
Ne?
Filmde olanların hayatımızda olacağını söylemiştin.
Aman tanrım. Hepsi benim hatam. Senin çocuk olduğunu unutmuşum birden. Beni anlamaman çok normal. Şirişti, şirişti. Niye bir çocuğa bunu söylüyorsun? Aptalın teki bunu anlayamaz tabii ki.
E, o zaman ne demek istedin? Neden Hum Apke filminden bahsettin? Söyle.
Bir insan nasıl bu kadar aptal olabilir? Ben Madhuri değilim.
Hey Şirişti, ne yapıyorsun?
Yani Madhuri'nin kar...
Sen de mi buradasın? Ne yapıyorsunuz?
Rişap bana gökyüzüne dikkat etmemi ve ay çıktıktan sonra herkese haber vermemi söyledi. Ben ondan buradayım. Ama siz geldiğinize göre ben artık gidiyorum. Bu kadına dikkat et.
Kritika, kardeşin Samir benden daha büyük bir drama oyuncusu. Aslında bu kadar iyi olmasını beklemezdim.
Gerçekten mi? <laughs> İkiniz de garipsiniz. Şirişti. Ay göründü.
Aman tanrım! Ay!
Aman tanrım.
Ay göründü, göründü!
<laughs> Aa, aa.
Ah tanrım! Herkese söylemeliyiz.
E, tamam, gel herkese söyleyelim. Gidip herkese haber vereceğim.
Ha?
Özellikle Sherlin'e, çünkü bayağı hastalandı.
Ah.
İçeride görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Kızlar, e, tabaklarınızı hazır tutun. Gidip herkese söyleyeceğim. Hoşça kal.
Ah, ben kapıdayım. İşte. Eh, içeri geçelim.
Sherlin'in odasına kim girdi? Onu hiç görmemiştim. Acaba kim?
Hediyem nerede? Ben senin için oruç tuttum. Elin boş mu geldi?
Rişap, neredesin? Rişap!
Rişap, sanırım baban seni arıyor. Duymadın mı?
Az önce bu odaya birinin girdiğini gördüm Sherlin.
Hayır, kimse gelmedi. E, merak etme, burada hiç kimse yok.
Rişap!
Baban seni arıyor.
Evet.
Kimse yok.
Evet. Ben çok üzgünüm Sherlin.
Sorun değil.
Seni biraz merak ettim de.
Tanrı'ya şükür güvendeyiz.
Tatlım, aşk olduğunda insan risk almak zorundadır. Hadi gel sarıl bana.
Kritika dinle.
Efendim?
Sherlin'i gördün mü?
Evet o... Hayır hayır üzgünüm. E, Şirişte'yi sorduğunu sanıyordum. E, Sherlin'i buralarda görmedim. Her neyse gitmem gerek. Ay çıktı, yemek yemeliyim. Merhaba Karan.
Srishti burada. Annem de öyle. Ama neden?
Tatlım, senden Sherlin'e göz kulak olmanı istemiştim. Nerede ha? Sen sadece... Onu azarlayacak vaktim yok. Her neyse, göreve odaklanmam gerekiyor. Hadi, arayalım.
Çok garip, beni azarlamadı. Gerçekten çok ilginç bu.
Gidelim mi?
Güzel. Beğendim.
Neyi? Neyi beğendin?
Aa, a, dekorasyon. Dekorasyon çok güzel. Bayağı beğendim, evet.
Bir önerim var bak. Bu dekorasyon üzerine bir makale yazmalısın. Ben gidip Sherlin'e bakacağım.
Bu iyi fikir. Bu tarafa git ve tüm odaları kontrol et. Ben dışarı bakacağım. Anlaştık mı Karan? Ha?
Aptal.
Bir şeyler yedin mi acaba?
Evet babaanne. Neden yemeyeyim ki? Ne de olsa oruç tutmuyorum. Karvaçot'ta kadınlar oruç tutuyor değil mi?
Akşay canım, müstakbel eşin için oruç tutabilirdin değil mi? Ha?
Yenge, ay göründü.
Ah, ay göründü mü dedin? Dinleyin, ay görünmüş. Hadi önce terasta tören yapalım. Hı?
Ne yapacağım ben? Şu anda onunla konuşamam. Herkesin acelesi var.
Kritika, Sherlin'e ayın göründüğünü söyle.
Hadi durmayın, devam edin.
O da tören için terasa gelsin. Hı?
E, tamam yenge ama Sherlin nerede?
Raki, ben hallederim.
E, tamam.
Anne, benimle gel hadi.
Tamam, döneceğim şimdi.
Onu arayacağım.
Aa, Bayan Şarma. Hemen dönerim. Hadi yukarı.
Raki bunca zamandır konuklarla ilgilendi. Şimdi de törene gidecek. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama artık buraya geldiğime göre onunla konuşmadan asla gidemem. Kesinlikle Raki ile Karan ve Preeta hakkında konuşmalıyım. Ne olursa olsun. Preeta! Gel, gel.
Srishti... Hayır bir dakika. Önce bana seni buraya getiren şeyin ne olduğunu söyle. Neden geldin sen?
Şirişti ile geldim buraya. Şirişti seni görmek istediğini söyledi. Bu yüzden de buraya geldik. Evliliğin hakkında konuşmak için Raki ile görüşmeye geldim. Evet.
Sarlacığım. Sarla, kızınla istediğin kadar konuşabilirsin ama sonra. Tören için benimle gel, hadi. Ayrıca törenden sonra birlikte dans da ederiz.
Birazdan gelirim tabii.
Çabuk gel.
Ha, tamam.
<laughs>
Dinle. Bak canım, bugün herkes eğleniyor. Çok yakında sen de eğleneceksin, merak etme. Hadi gel canım, gidelim şimdi.
Anneme ne oldu? Çok mutlu görünüyor. Çok ilginç. Neden, neden Raki teyzeye Prithvi'den bahsetmeye bu kadar istekli ki? Hiç anlamıyorum. Daha hiçbir şey kesinleşmedi üstelik.
Preeta, Sherlin'i hiçbir odada bulamadım. Hiçbir yerde yok.
Ha, baksana Karan, annem Raki teyzeye Prithvi'den bahsetmeye gelmiş. Bu çok garip, öyle değil mi? Hiç, ah, hiç anlamıyorum.
Prithvi'ye takıntılı mısın? Sürekli ondan bahsediyorsun. Görevimize odaklanalım, başka bir şeye değil, tamam mı? Artık adını duymak istemiyorum. Yeter, bıktım.
Ay saçmalama. Sadece sana annemin neden buraya geldiğini anlatıyordum, o kadar.
Her neyse.
Canım, ay ne zaman doğar? Ben çok acıktım.
Biraz bekle. Çok az kaldı tatlım.
Hey millet, çabuk yukarı gelin. Ay yükseliyor. Sherlin hadi, ay göründü.
Sherlin, iyi misin? Ne oldu?
Ay evet Kritika, iyiyim. Aslında biraz kendimi zayıf hissediyorum. Bu yüzden geldim. Bana sadece beş dakika ver. Saçımı düzeltip geleceğim.
E, tamam, çabuk gel.
Aa, e, Kritika.
Ne oldu? İyisin değil mi?
Ah, hayır. Bana ayın yükseldiği haberini getirdiğin için sana çok teşekkür etmek istedim, o kadar. Teşekkür ederim.
Benim için bir zevk. Şimdi vakit kaybetme ve hemen yukarı gel. Yakında yemeğe başlarız.
Tamam. Ay sonunda çıkmış. Hadi gel buraya. Saklanmayı bırak. Yeterince risk aldık. O yüzden orucumu burada açacağım. Pencereden aya bakarak orucumu açabilirim. Öyle değil mi?
Saçmalama. Benim için oruç tuttun. Bütün gün benim için aç kaldın. Orucunu usulüne uygun olarak açacak ve bütün töreni yapacaksın. Diğer bütün kızlar gibi bu heyecanı yaşayacaksın. Merak etme. Ben de yanında olacağım. Sakın endişe etme.
Ama sen bunu nasıl yapacaksın?
Onu bana bırak. Beni tanıyorsun. Bu oyunda iyiyim. Kimse beni tanımayacak. Sen endişelenme. Ayrıca sana ilk suyunu ben vereceğim. Çünkü bu hak sadece bana ait. Sen benimsin. Anladın mı?
Ay nerede? Göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Haklısın canım. Sadece ışığını görüyoruz. Kendisi ortada yok, baksana.
Kritika gerçekten ayı gördü mü? Belki de açlığı kafasına vurdu ve birdenbire hayal görmeye başladı, öyle de olabilir. Bu kızdan her şey beklenir zaten.
Hayır, hayal görmüyordu. Çünkü ben de onun yanındaydım.
Bakın, bu konuda Srishti'ye inanırım çünkü ne de olsa o oruç tutmuyor, hayal plan da görmez, tamam mı?
Sherlin hiçbir yerde görünmüyor.
Ama burada olmalı.
Evet, burada olmalı. Herkes geldi. Tören zamanı. Sherlin de burada olmalı.
Yenge, anne, e, Sherlin birazdan gelecek.
Evet. Tamam.
Ama anne neden tören yapmaya başlamadı?
Ay yükselmeden önce törene başlayamayız ki. Ay bugün bizimle saklambaç oynuyor. Hı?
Yenge lütfen öyle söyleme. Yemin ederim açlıktan ölüyorum. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Biraz daha beklersem burada düşüp bayılacağım. Lütfen. Hadi anne lütfen hadi.
Ah canım, söz veriyorum. Endişelenme, ben senin bayılmana izin vermem, tamam mı? Sadece biraz daha bekleyelim. Az sonra görünür, anladın mı? Dinleyin millet. Ay tekrar yükselene kadar neden dans etmiyoruz? Hem zaman geçiririz, öyle değil mi?
Evet, çok haklısın, haklısın.
Geldi.
Sherlin, iyi misin canım? Biraz daha beklememiz gerekecek. Ay henüz görünmedi canım. Ay bugün bizimle saklambaç oynuyor.
Sorun değil.
<laughs>
Ne kadar tuhaf. Hiç tanımadığı biriyle dans ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.